Herkese selamlar. Ben Selim Sancaklı. on yaşındayım. Okula dördüncü sınıfa gidiyorum. Ailem çiftçilikle uğraşıyor. Ve hayvancılıkla. Biz biraz da hayvancılığı büyütmeyi düşünüyoruz. Şaka şaka. Bizim bir tane kapı zilimiz var. Diyebilirsiniz bu, bu çocuk değil bize kapı zilini gösteriyor diye. Ama birazdan sürpriz. İlk başta şöyle ikinci motorumuzdan başlayalım. Birinci motorumuz babaannem günün orada olduğu için ilk onu gösteremiyorum. New Holland T D altmış beş D. Blue Master bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar tabi ilerleyen videolarda babaannem günün orada orayı da çekeceğim çok isterseniz. Şimdi kapı zilinden başlayalım. Kapı zilimiz beyaz. Evet arkadaşlar. Köpekten kapı zili, kapı zili mi olur derlersin. Ama olur arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar bu inek salınında ya da birisi içeri girdiğinde hav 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 diye başlıyor. Yani kapı sesini duyunca bile başlıyor yani. Şimdi ineklerimizi tanıtalım size. İlk baştan kestaneyle başlayalım. Kestir. Evet arkadaşlar, bu ineğimiz kestane. Kıyı tatlı kıyım benim. Bu da ineğimiz Akbaş. Şöyle görüyorsunuz. Bu da bizim mutlumuz. Bakın ne kadar da mutlu. Evet. Adını ben koydum. Niye koydum diyebilirsiniz. Ne bileyim, mutlu geldi, mutlu gitsin. İnşallah gitmez ama. Evet, o da gidebilir. Burada odun kırdığımız yerler var arkadaşlar. Kömürlerimiz, odunlarımız. Şurada da arkadaşlar, hemen şurada da malzemelerimiz var arkadaşlar. Hemen onların yanına da gidelim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Burada da malzemelerimiz var.
Şurada arkadaşlar bir fırfırımız var. Şöyle göstereyim. Şurada bir fırfırımız var arkadaşlar. Burada eski tulumbamız var. Yenisi babaannemin orada. Burada fırfırımız var küçük. Patates sökmemiz, pulluklarımız, kepçemiz, el arabamız. Şurada arkadaşlar köyün en büyük ceviz ağacı var. Bize yani köyün en büyük ceviz ağacı. <coughs> Pardon. Bu ikisi arkadaşlar şu, şu. Bir de bu arkadaşlar kiraz ağacı. Bu arkadaş da elma ağacıymış. Evet arkadaşlar, bu da, bunlar da borlarımız. Şöyle. Bunlar, bu borlar arkadaşlar şeyler yani nasıl diyeyim, buğday suluyorlar. Aynı çeşme gibi düşünün. Ama çeşmenin yani hortumun büyük kısmı. Burada da kayısı ağacımız var. Burada salacağımız bisikletlerimiz var. Şöyle. Bir de bu ceviz ağacının kardeşi var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. İlk önce bunu gösterelim arkadaşlar. Sonra tavuklarımıza bakacağız. Bakalım nasılmış. Yumurta var mı? Sizin şansınız belki çıkabilir. Bakın arkadaşlar, aralarında az bir fark var. Şöyle. Az geri gelelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Aralarında sadece az bir fark var. O fark arkadaşlar aralarında böyle birleşir diyorlar onlar. Hep böyle bak. Şöyle arkadaşlar hep birleşirmiş birbiriyle. Burada da onun kardeşi var arkadaşlar. Şöyle. Aralarında arkadaşlar ekime dört beş ay var. Ya var ya yok. Burada patlatmamız var arkadaşlar. Şöyle. Bildiğimiz. Dışarıda arkadaşlar mimzerle koplemiz var. Ve romoklarımız. Şöyle. Bakalım yumurta var mı arkadaşlar? Yumurta. Yumurtlamamışlar arkadaşlar. Ne bak. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar size romoklarımızı tanıtayım. İlk romomuzdan son romomuza kadar tanıtacağım arkadaşlar. Hem fırsatla gelmişken arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Burada arkadaşlar gemlerimiz var. Şöyle. Bu arkadaşlar burada ya. Artmıştı o zaman. Daha tohum ekirken. İlaçlı.
Burada da arkadaşlar küspemiz var. Pancar küspemiz arkadaşlar. Şöyle. Bu arkadaşlar ilk romamız. Maviş. Bu arkadaşlar en sonuncu romamız. altı tonluk. Bu beş tonluk arkadaşlar. Bu altı tonluk. Bu da arkadaşlar saman romamız. Şöyle göstereyim size de. Bu saman romamız. Mimzerlerimiz dediğim işte arkadaşlar. Bu koblemiz. Şöyle. Bu koblemiz. Bu da arkadaşlar mimzerimiz. Şöyle göstereyim. Biz işte bu mahalledeyiz. Şöyle. Tekrar da size göstereyim. Şöyle. Burada da arkadaşlar şeyimiz var. Patozumuz var. Yani fasulye patozu. İşte buna fasulye sürüyoruz arkadaşlar. Barbunyadır. Beyaz fasulyedir. Onun gibi şeyler sürüyoruz arkadaşlar. Buradan alıyor arkadaşlar. Şurada bakın. Şurada öğütüyor onları. Ondan sonra da öğüttüğü yerden öğüttüğü yerden saman. Burada saman yapıyor ve şuradan eleğe düşüyorlar. Yani bunları ayıklayıp eleğe düşüyor. Elekten de şu depoya düşüyor arkadaşlar. Burada saman püskürdüğümüz. Buradan ta şuraya düşüyor arkadaşlar işte. Şuraya. on iki bin kilo o kadar alabiliyor. Burada merdanemiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben buraya da adımı yazmıştım. Şöyle. Hem hidrolik kollarla götürülüyor. Tarlada da şey takılabiliyor arkadaşlar. Yani kol çekiye. Bu da arkadaşlar hem patates çapası, çapası olarak kullandığımız hem de patateslerini nar açma için kullandığımız şey. <coughs> Ya da bunları görmüştünüz yemlerimiz. Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben kaçar.